Bu dersimizden itibaren Mastercam programında çizmiş olduğumuz ya da tasarlamış olduğumuz iş parçalarının CNC tezgahlarında imalatını göreceğiz. Bunun için önceden tasarımımızı gerçekleştirmiş olmamız gerekmektedir. Şu anda ekranda görmüş olduğumuz bir iş parçamız var. Bu iş parçamızın işlenebilmesi için gerekli olan tezgah türümüzü ve diğer düzenlemelerimizi göreceğiz. Bizim ilk yapacağımız iş tasarım işleminden sonra tezgah türümüzün belirlenmesi. Burada Toolpaths bölümüne baktığımız zaman bizim Toolpaths bölümünde unsur ağacında herhangi bir seçimimiz görülmemektedir. Biz Machine Type çekme menüsünden imalatta kullanacak olduğumuz tezgah türlerimizin seçimini yapıyoruz. Burada mill işleme merkezlerimizi tanımlamaktadır. Lathe CNC torna tezgahlarımızı. Biz bu parçamızı işleme merkezinde işleyeceğimiz için mill'i tercih ediyoruz. Mill seçeneğine girdiğimizde karşımıza pek çok değişik CNC tezgah türleri çıkmaktadır. Burada 1, 2, 3, 3 eksenli triaxis eksenli tezgahlarımız, hatta 4 de buna dahildir. 5, 6, 7 ise 8, 4 eksenli işleme merkezlerimiz. 9 ve yukarısı da 5 eksenli işleme merkezlerimiz. Biz burada dikey işleme merkezini kullanacağımız için 4 numaralı tezgah türümüzü seçiyoruz. Triaxis VMC Vertical Machining Center. Biz bunu tercih ettiğimizde gördüğünüz gibi şu anda tezgah türümüz unsur ağacımızda oluştu. Burada Machine Group 1 olarak oluşturdu. Tezgahımızın ismi Triaxis VMC Vertical Machining Center. Bu düzenlemeden sonra biz artık bu iş parçamızla ilgili boyutlarımızın belirlenmesini göreceğiz. Burada Properties düğmesini tıkladığımızda ilk yapacağımız veya karşımıza çıkan düzenleme Files, yani dosyalarla ilgili düzenleme. Bunu tıkladığımızda karşımıza Files ile ilgili bir diyalog penceresi çıkıyor. Bu diyalog penceresinde biz oluşturduğumuz tezgah gruplarımız, bu tezgah gruplarımız programımızın neresinde saklı, bunlarla ilgili varsa yorum veya açıklamalar girebiliyoruz. Ayrıca takım kütüphanelerimiz ve onlarla ilgili dosyaların hangi klasörler içerisinde nerelerde bulunduğu gibi seçenekler var. Biz burada çok fazla bir düzenleme yapmıyoruz. Default olarak program kendisi bu dosya ve klasörleri nasıl kullanacağını zaten biliyor. İkinci yapacağımız işlem Tool Settings dediğimiz işlem, takım düzenlemesiyle ilgili işlemler. Bu seçeneğe girdiğimizde biz ilk olarak programımıza vereceğimiz program numarasını belirliyoruz. Programımıza vereceğimiz numara 50. Feed Calculation, ilerleme hız değerlerinin neye göre yapılacağını belirliyoruz. Bu ilerleme hız değerlerimiz from tool takıma göre, from material malzemeye göre yapılması gibi seçenekler var. Biz from tool takıma göre yapılmasını tercih ediyoruz. Burada sequence bölümümüzde oluşturacağımız CNC programımızın satır numaraları ile ilgili düzenlemeyi yapıyoruz. Burada program satır numaralarımız 100'den başlayacak ve beşer beşer artmasını istiyoruz. Onar onar olabilir, ikişer ikişer olabilir. Genelde bizim en çok kullandığımız beşer beşer ya da onar onardır. İşleyeceğimiz malzeme cinsimiz şu anda herhangi bir malzeme tanımlaması yapılmış değildir. Biz select düğmesini tıklayarak malzeme türümüzle ilgili seçimimizi yapacağız. Material list, yani malzeme listesi çıkıyor karşımıza. Şu anda seçilmiş herhangi bir malzememiz yok. Biz milimetre seçeneğimizi seçiyoruz. Yani bütün malzeme türlerimiz milimetre sistemine göre olacak. Buradaki source kaynak dosya bölümüne baktığımızda karşımıza Mill Library ve Mill Current seçeneği var. Mill Library seçiyoruz. Şu anda yani işleme merkezinin kütüphanesinde bulunan bütün malzemelerin gösterilmesini istiyoruz. Burada malzemelerimiz alüminyumdan başlamış. İşte alüminyum 2024, alüminyum 5050 gibi değişik türleri var. Copper, bakır, iron, cast iron, dökme demir, magnezyum, molibdenyum, nikel, plastik, steel yani çeliğin değişik türleri, işte 201'lerden başlamış, steel 1.30'dan başlamış, aşağı doğru devam etmekte. Tantalyum, titanyum gibi, hatta ağaç, wood gibi değişik malzeme türlerimiz belli. Biz burada 2024'ü seçiyoruz ve OK düğmemize tıklıyoruz. Burada gördüğümüz gibi malzememiz alüminyum 2024 olarak seçilmiş oldu. Biz Stock Setup bölümümüzde ise işleyecek olduğumuz malzememizin kütük boyutlarını, kaba boyutlarını belirliyoruz. Burada eğer biz parçamızın boyutlarını biliyorsak kendimiz girebiliriz. Bilmiyorsak da mouse'la seçimimizi yapabiliriz. Şimdi bu penceremizi şöyle yukarıdan aşağı inceleyelim. Stock View, stok malzememizin görüntüsü top görüntü olarak verilsin diyoruz. İstersek farklı görüntülerde de stok malzememizi görebiliriz. Biz top görüntü en ideal görüntüdür. Bunu seçiyoruz. Malzememizin şekli rectangular, dikdörtgen bir malzeme, solid, silindirik ya da başka bir dosyadan seçilebilir. Biz rectangular'ı seçiyoruz. Burada display malzememizin görüntü şekli var. Nasıl görünsün? Wireframe, tel kafes ya da solid şeklinde mi görülsün?
Burada da malzememizin X, Y ve Z yani uzunluk, genişlik ve kalınlık boyutları var. Bunları biz istersek kendimiz girebiliyoruz, istersek seçimimizi biz kendimiz yapabiliyoruz. Ben şu anda parçamızın boyutlarını bilmediğimizi düşünüyorum ve Select Corner düğmesini tıklayarak da malzememizin kaba boyutlarını ben seçimini gerçekleştiriyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi bu kadarlık değerler bizim için yeterli. Burada baktığımızda X değerimiz 66.8, pardon, Y değerimiz 66.8, X değerimiz 111.88, Z değerimiz ise yok. Z değerimizi 20 mm veriyoruz. X değerimizi, Y değerimizi 70 mm, X değerimizi ise ben 120 mm olarak veriyorum. Ve buradan OK düğmemizi tıkladığımızda çıkıyoruz. Yapacağımız bir başka düzenleme ise burada Safety Zone, emniyet bölgeleri oluşturabiliriz. Şu anda tanımlanmış değil. Bunlar tezgah üzerinde yapılabilir. Rectangular olarak emniyet bölgesi oluşturabiliriz. Küresel olarak ya da silindirik olarak. Biz burada herhangi bir düzenleme yapmıyoruz. OK düğmemizi tıklayarak çıkıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bizim kaba parçamızın boyutları oluşturulmuş oldu. Üstten görünüş şeklinde ve izometrik görüntüye geçiyoruz. Ekranımıza sığdırdığımızda gördüğünüz gibi mavi profil bizim işlenecek parçamızın konturunu göstermektedir. Kırmızı ise bizim işlenmemiş kütük malzememizi göstermektedir. Biz bu seçeneklere buradan tek tek de ulaşabiliriz. Örneğin ben stokla ilgili bir değişiklik yapacağım zaman buraya gelip buradan değişikliğimi çok rahatlıkla yapabilirim. Örneğin 70 değil de ben bunu 65 yapmak istiyorum. OK diyorum. Belirleyebiliyoruz. Ve bu şekilde biz iş parçamızın kaba boyutları, programın satırları ile ilgili, takımla ilgili bazı ön düzenlemelerimizi burada yapıyoruz ve ön hazırlık işlemlerimizi tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem işleme ile ilgili, yani talaş kaldırma operasyonlarımızla ilgili işlemlerdir.